Bak dün maçı Ali Koç yönetseydi Fenerbahçe yine maçı kazanamazdı. Mourinho her başarısızlığın üstünü gündemi değiştirerek örtüyor. Hoca, takım Galatasaray'ı yenmek üzerine sahaya çıkmamış. Galatasaray kazanmak için sahaya çıkmış. Fenerbahçe ligin dibinde de olsa hangi derbiye giderse gitsin o maçın favorisiydi. Lider nerede? Bak burada ezilen koskoca Fenerbahçe. Israrla buralarda hala hakem diye bağırmanın Fenerbahçe'ye ne faydası var? Sıkılmadınız mı ya? Sen şey diyormuş Mourinho mu İsmail Yüksek'e. Ben senden memnunum. Bak haftalardır yoktu.
Hakikaten. <laughs> Doğru.
Fenerbahçe herkesi diriltti. Metin Öztürk'ü bile diriltti. Bu kadar birbirimizi üzmeye, kırmaya ne gerek var diyor. E Günay sen daha değil miydin daha geçen Galatasaray'ın stadında oynanan maçta Mert Hakan'a bir tane köpek çıkmış sahaya diye temsilci raporlarına giren sen değil miydin?
E belki Aydın Cingöz Radar'a hoş geldin.
Merhaba Muzaffer, hoş bulduk.
Radar listesiyle başlıyorum. Radar listemizde Jose Mourinho, Ali Koç, Acun Ilıcalı, Cihan Aydın ve Metin Öztürk var. İlk maddemiz tabii ki Jose Mourinho,
Şimdi Fenerbahçe'nin önünde hangi maç var?
Trabzonspor.
Trabzonspor maçı var. Trabzon maçında yok. Peki Fenerbahçe için en önemli maç hangisi şu anda?
Ligde Trabzonspor maçı.
Trabzonspor maçı. Yani ceza alacağını biliyor onu yaptığı zaman. Ama ben sana söyleyeyim, e, sen şahitsin. Dün maç oynanırken e, Fenerbahçe çok kötü başladı oyuna.
Evet.
Galatasaray gümbür gümbür geliyor Fenerbahçe'nin üstünde. Gerçekler bunlar çünkü. Yenilirse basın toplantısına çıkmayacak. Çıkmadı. Kırmızıyı gördü. Yine basın toplantısına çıkmadı.
Hı hı.
Şimdi zaten bunun sinyalini şeyde vermişti. E, Galatasaray'la oynanan maçta bunun sinyalini vermişti. Fenerbahçe'de kimse konuşmuyor.
Maalesef.
Tamam. Kimse konuşmuyor. Yöneticiler yok. Hoca yok. Yardımcı yok. Hiç kimse yok. Ve Fenerbahçe üç gün sonra Trabzon maçına çıkacak. Çok kritik bir mücadele. Hocası yok. Terk ediyor yani. Terk ediyor. E, birkaç maç daha aldığında da zaten önümüzdeki birkaç maç Fenerbahçe'nin başında olmayacak. Mourinho, e, biz burada çok konuştuk. Yeri geldi yanıldığımızı falan söyledik ama herkes, her, hepimizi kandırıyor kardeşim. Yeter artık. Ne oldu? Mourinho'nun sözleri yurt dışında çok acayip şey oluyordu. E, gündem yaratıyordu. Galatasaray gerçeğini anlatıyordu. Şimdi ne hangi haberler çıkıyor? Mourinho'nun Okan Buruk'a saldırısı çıkıyor.
Okan Buruk'a saldırısı.
Fenerbahçe böyle mi temsil edilir? Fenerbahçe'nin büyüklüğü bu mudur? Bak dün maçı Ali Koç yönetseydi Fenerbahçe yine maçı kazanamazdı. Ne söyleyeyim sana? Mourinho önce oynattığı oyunun hesabını verecek. Ama aynı zamanda şunu yapıyor. Mourinho her başarısızlığın üstünü gündemi değiştirerek örtüyor. Galatasaray maçında, Ali Sami Yen'deki maçta Fenerbahçe'nin kazanması gerekiyordu. Kazanması gerekiyordu. Fenerbahçe'nin istediği koşullarda o maç oynandı.
Evet.
Yabancı hakem geldi. Sonra Acun Ilıcalı çıktı dedi ki değiştik, geliyoruz, çözüyoruz. Çözdünüz mü? En bitik dönemdeki Galatasaray geldi, seni yendi.
Hem de ezerek. Bu bir gerçek yani.
Fenerbahçe şanslı bu arada, onu da söyleyeyim ha. Fenerbahçe şanslı. Öyle iki bir falan bitti ama beş altıya gidecek maçtı. Onu da altını tekrar çizeyim. Şimdi diyorlar ki, şimdi diyorlar ki hakem penaltı menaltı tartışılıyor.
İlk maç da öyleydi.
Verseydi var, çağırsaydı var.
Ama niyetlerden şüphe yok.
Mert Müldür'ün pozisyonunu diyorsun değil mi?
Niyetlerden şüphe yok. Yabancı var geldi, adalet geldi. Yabancı hakem geldi, adalet geldi. Gelmeyen şey ne biliyor musun? Fenerbahçe. Fenerbahçe yok. Fenerbahçe yok kardeşim. Fenerbahçe'nin olmadığı yerde kim olursa olsun sen hiçbir şeyi değiştiremezsin. Şimdi dünkü karşılaşmada Mourinho gündemi değiştirmek için, bak yine söylüyorum ya, net konuşulması gereken şey budur ya. Bakıyorum sabahtan beri Okan Buruk attı, onu yaptı, bunu yaptı. Sen gidip adama bunu yaparsan adam da akıllı, sana ceza alacağını biliyor, sana ceza aldırmak istiyor. Çünkü bundan sonraki maçlar devam ediyor. Lig şampiyonluk yarışı devam ediyor. Kendini yer attı, sana da o cezayı aldıracak. Sen yukarıdan tribünden izleyeceksin. Bu takımı nasıl toparlayacağım belli değil. Gündemi değiştirerek bu işten sıyrılacağını düşünüyorsun. Yani Rams Park'taki maçtan sonra işte maymunlar o bu falan filan o laf kalabalığı içerisinde gündem bir güzel değişti. Kimse ne Mourinho'nun hocalığını, ne Fenerbahçe'nin futbolunu, ne Fenerbahçe'nin Galatasaray'la arasındaki puan farkını kapatamamasını, ne Fenerbahçe'nin yabancı hakemle oynanmasına rağmen Galatasaray'ın üstüne doğru dürüst gidememesini. Ve bu arada merak ediyorum, acaba o maçta yönetim Mourinho'ya şey mi dedi ya? Ben öyle duydum çünkü.
Nasıl? Ne?
Aman sakın Galatasaray'a oradaki maçta yenilmeyelim. Beraberlik de bizim için önemlidir. Çünkü bizim bütün politikalarımız açısından değerli. Ha o politika Ali Koç'un elinden her şeyi de aldı. Artık anlatacağınız hiçbir şey kalmadı.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey kalmadı. Şu açıdan söylüyorum. Fenerbahçe'nin lig yarışı devam ediyor.
Evet.
Devam etmiyor demiyorum. Devam ediyor. Trabzon'u yenersen üç puana düşüreceksin. Ama Fenerbahçe için bu karşılaşmanın bir önemi vardı. Fenerbahçe için bu karşılaşmanın önemi şuydu. Kendi evinde oynuyor. Galatasaray kötü durumda. Ve Galatasaray'ı yendiği anda Fenerbahçe'nin yolu açıktı.
Bir darbe vuracaktı aslında.
O gazla Trabzon'u da yenerdi. O özgüvenle Galatasaray'ı daha derin bir krize sokardın. Beşiktaş maçı sonrası Galatasaray'daki panik halini burada konuştuk. İbrahim Hatipoğlu sesi titriyordu. Ne diyeceğini bilmiyordu. Ona buna e, saldırıyordu. Yok hakem İngilizce bilmiyor gibi abuk sabuk laflar ederek durumu geçiştirmeye çalışıyordu. Tersini düşünelim. Galatasaray yenilseydi ne olurdu? Fenerbahçe ne olurdu? Şimdi Galatasaray kazandı. Krizden çıktı. Seni krizin içerisine itti. Mourinho oynattığı oyunla sınıfta kalmıştır. Mourinho gündem değiştirmeye çalışıyor. Mourinho bundan sonraki haftalarda Fenerbahçe'nin en kritik maçlarında en azından birkaç tanesinde Fenerbahçe'nin başında yok.
Olmuyor. Evet.
Peki Mourinho'dan ne bekleniyor? Mourinho ne yapıyor? Mourinho hesap vermiyor. Hesap vermiyor. Yönetim hesap soracak mı bilmiyorum.
Valla sorsa da bence geç oldu.
Sorsan da bu saatten sonra ne çıkar, ne değişir onu da göreceğiz.
Ona diyecektim.
Ama Fenerbahçe'yi, Fenerbahçe'yi her geçen gün daha derin bir krizin içerisine iten, Fenerbahçe'nin e, büyüklüğünü Murat Aşık dün onu söyledi.
Biraz iş işten geçti.
Abi Fenerbahçe'nin büyüklüğü belli zamanlarda ortaya çıkar. Yok.
Ya derbi kazanamıyorsun sen. Derbi diye bir şey yok Fenerbahçe'nin lügatında. Kazanmak diye bir şey yok. Beşiktaş'a gidiyorsun, yeniliyorsun. İçeride üç yiyorsun ilk maçta. İkinci maçta korkudan Galatasaray'ın üzerine gidemiyorsun. Aman yenilirsem, yabancı hakemle yenilirsem ben, ben berbat olurum. Burada rezil bir oyun oynuyorsun. Sonra sosyal medyada yok hakem öyle oldu da böyle oldu da falan. E var vardı verseydi işte. Niyetlerden şüphe ediyor muyuz?
Acun Bey etmiyordur diye düşünüyorum.
E, çıkıp çıkıp ne diyecek şimdi mesela?
Hatadır olur der diye tahmin ediyorum.
Geliyoruz diyordu.
Gelemedi.
Gelemezsin. Bu şekilde gelemezsin. Bu kafayla da gelemezsin. Hoca, takım Galatasaray'ı yenmek üzerine sahaya çıkmamış. Galatasaray'ı kazanmak için sahaya çıkmış. Fenerbahçe maç yapacağız. Olabilir. Yenilebiliriz kafasında. Yerleşmiş artık bu duygu Fenerbahçe'ye. Olur. Kayıplı orada olur duygusu yerleşmiş. Mourinho'yu tamamlarken şunu söyleyeyim. Bir, gündem değiştirmeyi çok iyi başarıyor. Ama bunu kimsenin yememesi gerekiyor. Fenerbahçe'de bugün konuşulması gereken şey Mourinho'nun rezil oyunu, Mourinho'nun alacağı cezalar, Mourinho'nun yapamadığı şeyler. Yok Okan Buruk kendini yere attı, öyle oldu, böyle oldu.
Atar.
Tamam, bugünü konuştun.
Hayır, yaparsan atar.
Sen günü kurtarıyorsun sürekli böyle. Ama Fenerbahçe'nin geleceğini kimse anlatmıyor. Fenerbahçe'nin nereye gittiğini, nereye gideceğini ne Mourinho anlatıyor, ne yönetim anlatıyor.
Radarda bir diğer maddemiz Ali Koç ve Acun Ilıcalı.
Acayip bir tesadüf. Geçen sene iki Nisan'da Galatasaray maçına, olağanüstü toplantı, Galatasaray maçına çıkmamak ve kupayı vermemek, vermek Galatasaray'a, eliyle vermek.
Olağanüstü kongre.
Burada çok konuştuk o yayınlarda. Fenerbahçe çok heyecanlıydı. Sonra yavaş yavaş biraz ya biz ne yapıyoruz, biraz daha sakin olalım. Orada da Fenerbahçe'nin bazı akil insanları devreye girdi. Bence Aziz Yıldırım da devreye giren insanlardan bir tanesiydi. İşte ligden çekelim falan oylamaya doğru neredeyse gidecekti. O gün Fenerbahçe'de şöyle bir hal vardı. Galatasaray maçına çıkmamak ve Süper Kupayı Galatasaray'a vermek büyük Fenerbahçelilik olarak anlatıldı. Gitti Galatasaray'a kupayı verdi.
Evet.
Ve Fenerbahçe o gün rüzgarı almıştı arkasına. Trabzon'u yenmişti. Kongre Fenerbahçe'de her şeyi tepe taklak etti. Fenerbahçe gitti kupayı Galatasaray'a verdi. Ligi Galatasaray'a kaybetti. Şimdi aynı gün, aynı tarih. Bu sefer sahada Galatasaray senin elinden kupayı aldı. Şimdi iki sonuç ortaya çıkıyor. Bir, geçen sene üzerinde söylüyorum. Yönetimsel açıdan idari problem, bu sene sportif problem. Fenerbahçe'de işleri kim düzeltecek? Sen mi düzelteceksin? Ben mi düzelteceğim? Bizi izleyen izleyenler mi e, düzeltecekler? Fenerbahçe'de işleri yöneticiler düzeltecekler. Fenerbahçe'de işleri teknik direktör düzeltecek. Fenerbahçe'de işleri oyuncular düzeltecekler. Az önce söyledim. Ali Koç'un elinden Acun Ilıcalı her şeyi aldı kardeşim. Yabancı hakem de yabancı hakem. Yabancı hakem aşağı, yabancı hakem yukarı. Yabancı hakem aşağı, yabancı hakem yukarı. Tamam. Arkadaş, bir yerde bir sorun varsa hep bu şeyden kaynaklanamaz.
Başkalarından kaynaklanamaz. Senden de kaynaklanır. Senin de biraz bakman lazım.
Tabii kendine bakman gerekiyor.
Senin de düzeltmen lazımdı. İki tane örnekten bahsederek söyledim. İkisinde de bir başarısızlık var. Bu başarısızlığın temelinde günün sonunda verilen kararlar ve yapılan eylemler var. Ha, hakemler meselesi. Fenerbahçe geçen sene ama özellikle bu sene Acun Ilıcalı ile birlikte böyle bir iletişim yaptı. Sürekli bu iletişim yaptı. Galatasaray üzerine bir iletişim yaptı. Mourinho'ya da o kozu verdiler. Mourinho da çıktı ileri geri Galatasaray hakkında ağzına gelen her şeyi burada dışarıda söyledi. Peki ne oldu? Yarın Mourinho diyecek ki sizin politikanız buydu, ben o politikayı e, şeye karşı uyguladım. Sizin politikanızı aynı zamanda kamuoyuyla paylaştım.
Doğru. E tabii.
Ağzınızı açıp bir şey diyebilecek misiniz? Demeyeceksiniz.
Abi Fenerbahçe yönetiminde zaten şeyi çok büyük problem.
Golcü.
Yani söyledikleri ve yaptıklarının arkasında duramıyor günün sonunda.
Şimdi
Çünkü icraat yok.
icraat olabilmesi için güçlü oynaman lazım.
İşte.
Eskiden yani bu yirmi yıllık Fenerbahçe hükümdarlığı var ya derbilerde falan.
Hı hı.
İşte büyüklük meselesi. O yirmi yılın tamamına hakimim ben. Yaşımdan ötürü tamamına hakimim. Ya eskiden Fenerbahçe hangi koşullarda olursa olsun, Fenerbahçe ligin dibinde de olsa hangi derbiye giderse gitsin o maçın favorisiydi. O büyüklüktü. Fenerbahçe o büyüklüğü gösteriyordu. Fenerbahçe derbi büyüklüğünü kaybetti. Fenerbahçe'de sezon başında konuşmuştuk. Artık her şey normalleşiyor Fenerbahçe'de. Normalleşti. Kabul ettirildi. Kabul etmeyenler mutlaka var. Ama Fenerbahçe nereye gidiyor sorusuna bir yanıt var. O yanıt da ne biliyor musun? Fenerbahçe her geçen gün eziliyor. Fenerbahçe her geçen gün daha da değer kaybediyor. Fenerbahçe'yi gerek yönetenler gerekse Fenerbahçe'nin hocası ve takımı, hani yönetenler üzerinde söylemeyeyim, haksızlık olmuş olur. Yani Ali Koç dün, dün aynı zamanda doğum günüydü. Adam doğduğuna falan pişman olmuştur. Bir şey, sürekli bir şey yapmaya çalışıyor. Olur. Kararlar içerisinde yanlış kararlar da olur. Arkadaş bu takımın hali nedir? Bu Mourinho'nun hali nedir? Fenerbahçe bu sene kaç tane derbi oynadı? Toplam üç tane derbi oynadı.
üç. Trabzonspor'da sayarsan dört.
üç tane. Hani o saymayalım. Tamam hadi onu da sayalım. dört diyelim.
dört tane.
dört maçta ne var Fenerbahçe'nin elinde? Bir tane Trabzon galibiyeti.
Bir Trabzon galibiyeti. O kadar. Bir Fener, e, Galatasaray beraberliği. Bir
Zar zor bir beraberlik. Zar zor bir beraberlik. Beşiktaş yenilgisi. İçeride evinde üç bir Galatasaray'a yeniliyorsun.
evinde bir üç bir ye- mağlubiyet.
Herhalde yöneticiler şey demişlerdir. Hocam bak e, burada bu işler böyle gitmiyor. Sen başarılı olmak için kazanmak zorundasın. Ya bu derbiler önemli. Bak biz bu derbilerde yerlerde sürünüyoruz. Burası farklı. Bizim derdimizi anlatabilmemiz için, bizim toplumu ikna edebilmemiz için bu maçları almamız lazım.
Ki zaten bunları almış olsan zaten puan da öndesin.
Herhalde demişlerdir. Herhalde demişlerdir. Demeler, demelerine rağmen eğer Fenerbahçe'de vaziyet buysa geçmiş olsun zaten. Demek ki verilen talimatları, gelen uyarıları hoca falan dinlemiyor. Bak Fenerbahçe açısından Mourinho artık büyük sorundur. Artık büyük sorundur. Hesap vermeyen, gündem değiştirme konusunda bir numaralı bir beceriye sahip.
Kafasına göre takılan. Ondan sonra ne olacak? Nasıl yönetilecek? Ha, deniyor ki mesela evet burada böyle bir hoca var. Bu yönetim, bu yöneticiler Mourinho'yu yönetemiyorlar. Belki Aziz Yıldırım da böyle düşünüyor. E Mourinho da bir şey yapsın. Yani biz sadece burada hiçbir şey yapmayan, sönük, sürekli gündem değiştirmeye çalışan ve Fenerbahçe'yi her gün daha da böyle dibe doğru çeken, acıtan bir hocadan bahsediyoruz. Yönetim buraya müdahale etmek zorunda. Etmezse eğer, önde bak bir tane maç kaldı Fenerbahçe'nin. Trabzon maçı.
Tabii.
Bak Trabzon maçı çok kritik. Ha orada da kenarda olmayacak, sağ kenarında olmayacak. Bunun bir bedeli var mı bilmiyorum. Bedeli ödetecek mi, ödetilecek mi Mourinho'ya bilmiyorum. Bak bu çok önemli maç. Yine de Fenerbahçe'nin elinde hala bir şans var.
Var tabii.
Trabzon'u yenersin, puanı üçe düşürürsün. Sonuna kadar ciddiyetle ona buna sığınmadan top oynayarak bu lig yarışını devam ettirirsin. Az önce söylediğim mesele. Yönetimsel açıdan ve sportif açıdan problem var. Diğer yandan bak golcü neymiş? Gördük mü?
Evet.
Golcü gördük. Transfer böyle yapılırmış. Böyle golcü alınırmış. Her transfer doğru olacak diye bir şey yok. Ama en azından sezon başında verilen sözlerin karşılığında bir şeyin olması lazımdı.
E tabii.
Çünkü Fenerbahçe'nin kendisi anlattı. Bize geldi, biz istemedik dedi. Ne yapacağız dedi şeyi. E, Osimhen'i.
Dzeko var, Cenk var, e, En Nesyri var.
Evet.
Osimhen'i ne yapalım diyordu Acun Bey televizyonda.
E, maalesef üçü bir tane şey etmiyor. Osimhen etmiyor. Haftalardır Galatasaray'ı tek başına taşıyor.
Z- zaten Cenk'i hiç saymam.
Kupayı da kupayı da aldı. Kupayı da aldı e, senin elinden. Dolayısıyla buraları nasıl izah edeceksiniz?
Ben çok izah etmekle alakalı bir dertleri ya da problemleri olduğunu düşünmüyorum abi. Açık konuşayım.
Şey mi bu, lobicilik gibi bir şey mi bu? Yani halk ne isterse istesin bizim için önemli değil.
Yani e, bir şeylere tam ta- ben,
Bizim eylemlerimiz ve görüşlerimiz önemlidir. Biz burada bastıracağız. Biz buradan devam edeceğiz.
ben böyle olduğunu düşünüyorum.
Biz yolumuza böyle devam edeceğiz. Herhangi bir şekilde bize karşı çıkılmasını, bizim eleştirilmemizi umursamıyoruz. Eleştirenleri zaten bir şekilde biz e, bastırırız kafasına.
Tam olarak böyle düşünüyorum.
Bu mu yani? Bu mu demokrasi?
O, onların o bakış açısı ama ben tam olarak anlattığın gibi olduğunu düşünüyorum.
Bak,
Eleştirenlere küsüyorlar çünkü zaten.
şunu söyleyeyim.
Ya da yanlarına çekiyorlar.
Yönetim açısından.
Evet.
Hep günü kurtardılar. Hakem dediler, öyle dediler, yabancı hakem dediler vesaire falan. Burada da çok konuştuk. Bu arada bu yabancı hakem talepleri, hakem talepleri toptan yanlıştır falan demiyorum. Galatasaray bu noktalarda çok daha baskın, çok daha etkin. Orada bu süreçleri bu şekilde yönetebileceğine inanan bir yönetim ona göre bir politika üretiyor. O politikaların arkasında duruyor. Ben buna bir şey demiyorum. Fenerbahçe'de problem şu. Hep günü kurtarıyorlar. Hep kriz var. Kriz oluyor. O krizi bir şekilde kurtarıyorlar. Yalnız problem şu. Krizlerin arasındaki mesafe o kadar kısa ki.
Tabii.
<laughs> Geçen hafta başka, üç gün önce başka, üç gün önce bahar, üç gün sonra kış.
Tabii canım.
Sonra bir daha bahar geliyor, sonra bir daha kış. Ve Fenerbahçe takımı, hocası, yönetimi, hadi yönetimi yine kenarda burada bırakayım. Sürekli aynı hataları yapıyor. Sürekli aynı hataları yapıyor. Sonra diyorlar ki Çıkıp o oldu, bu oldu, tamam oldu. Oldu. Peki sen ne yaptın? Sende senden ne var? Hiçbir şey yok. Daha kötüsünü söyleyeyim. Fenerbahçe'de şimdi birazdan mesela bir Metin Öztürk konusuna gelmek istiyorum.
Hı hı.
Lider nerede?
Yok.
Bak burada ezilen koskoca Fenerbahçe. Tamam. Burada ezilen koskoca Fenerbahçe.
Vallahi öyle. Maalesef öyle. Radarda bir diğer maddemiz maçın hakemi, derbinin hakemi Cihan Aydın.
Evet.
Cihan Aydın yönetimini nasıl buldun?
Valla Cihan Aydın'la ilgili şimdi başından itibaren zaten öyle hakem böyle hakem vesaire. Şimdi Fenerbahçe'nin maçı kaybetmesinde yine söylüyorum. Maçı kaybetmesinde eğer hakem Fenerbahçe'nin elinden maçı aldı deniliyorsa Fenerbahçeliler kandırılıyordur. Onu söyleyeyim. Kandırmaya çalışıyorlar.
Bence diyen de, diyen de kendini kandırıyordur.
Kandırmaya çalışıyorlar. İki, tam hakem vermedi, var vardı.
Evet.
VAR'ın da niyeti kötü demek ki.
Yok, hata onunki.
O politikaları yaparsan, sürekli sürekli bunun üzerinde kalırsan, sürekli bunun üzerinde kalırsan bu sözler de söylenir, hiçbir de yanıt da veremezsin.
Onunki hata.
Hakem de hakem, hakem de hakem, hakem de hakem, hakem de hakem. Dünkü oyunu neyle açıklayacaksın kardeşim? Galatasaray ezdi ya. Galatasaray ilk yarıda dört beş yapardı ya. İlk yarıda bunu yapardı Galatasaray.
Yapar.
Hangi oyundan bahsediyorsun?
Yani çok fazla top çıktı.
Hangi kazanacak oyundan bahsediyorsun? Neden bahsediyorsun? Israrla buralarda hala hakem diye bağırmanın Fenerbahçe'ye ne faydası var? Sıkılmadınız mı ya?
O da farklı bir şekilde gündemi değiştirmek işte.
Ya Galatasaray'la yabancı hakemle gittin. Derdin ki kardeşim bak insanları kandırmayın artık ya. Ben gittim Galatasaray stadında yabancı hakem geldi. O yabancı hakemle çatır çatır oynadım. Kazandım. Bütün her şeyi kanıtladım. E gittin ne oldu? Üstüne gidemedin korkudan. Galatasaray'da bir şey yapamadı. Ha, Galatasaray için dersin ki beraberlik onların işine geliyordu.
E öyleydi zaten.
Öyleydi ve aldı. Şimdi ağzını da açmayacaksın. Hakem vermedi. Vardı yabancı hakem vardı.
Açmıyorlar abi zaten.
Vardı yabancı hakem vardı.
Yani biz yayınlanana kadar bu programı konuşurlarsa bilmiyorum.
Gitti gitti. Yine Fenerbahçe'nin elinden bir şey daha gitti. Final daha gitti. Hedef daha gitti.
Klasik son.
Hala burada hakem de hakem, hakem de hakem demenin Fenerbahçe'ye hiçbir faydası yok. Ayrıca dün benim nazarımda konu budur. Hakemin maça doğrudan etki ettiği yanlış bir kararı olduğunu düşünmüyorum. Vardır. Bir iki tane ufak karar vardır.
E vardır tabii.
Ama biz okumayı şuradan yapacağız. Ha, diyecekler ki olsun kardeşim hakem doğru yönetsin, biz istersek kötü oynayalım. Buna da kabul. Bu kadar kötü oynanır mı be kardeşim? Bu kadar kötü oynanır mı? Bu kadar ezber oynanır mı?
Hiçbir oyun planı yoktu hakikaten Fenerbahçe.
Ya belli bazı oyuncuların durumu belli mesela. Ya Fenerbahçe'nin orta sahada sıkıntılı olduğu gerçek. İsmail Yüksek mesela.
Niye oynamıyor örneğin? Tamam sakatlıktan çıktı son milli maçta yani on dakika, on beş dakika, yirmi dakika o direnci koyamaz mı? Koyabilir. Mesela şey diyormuş Mourinho mu İsmail Yüksek'e. Ben senden memnunum. Seni oynatacağım merak etme.
Cenk Tosun hikayesi de aynı.
Seneye, seneye, seneye oynatacak herhalde.
Ha burada yani.
Yani benim bir düzenim var, bir disiplinim var. Takım düzenim, disiplinim var. Ben bunu da ısrar edeceğim ve devam edeceğim diye. Dolayısıyla bugün Fenerbahçe'nin konuşacağı şey hakem hakem değildir kardeşim.
Katılıyorum.
Zaten konuşacak olsa konuşurlar. Ama sen dedin. Ne dedik? Bu kadar daraltma. Bu kadar manevra alanını bitirme. Demediler mi? Yine söylüyorum. Israrla da söylemeye devam edeceğim. Ağzını açamazsınız yönetim olarak. Yabancı var geldi. Acun Ilıcalı. Kamuoyunu da yine ikna etti. Tebrik ediyorum kendisini. Bu gündemle Fenerbahçe kamuoyunu bayağı taşıdı. Galatasaray'la berabere kalındı. Buradaki yayınlarda, radyodaki yayınlarda ben itiraz ediyordum. Neredeyse Fenerbahçelilerin yüzde doksanı hayır Acun Ilıcalı haklı diyorlardı. Şimdi ne diyeceksiniz?
Bakalım.
Tamam diyebilirsiniz haklı diye. Buyurun. E, haklı da kardeşim Galatasaray kupada yarı finalde, sen kupanın dışındasın. Ligde Galatasaray hala senin önünde. Trabzon maçını hangi koşullarla çıkacağım belli değil. Yine de önünde bir hedef var ama senin hocan o kadar rahat ki.
Seni yalnız bıraktı.
Onu yaptığı zaman kırmızı kart bile göreceğini biliyor. Ayrıca bu ne kardeşim? Biz geçen hafta demedik mi Yunus Akgün'e? Şimdi ona da bir, bir iki laf söyleyeceğim. Yenilgiyi kabul edeceksin diye. E aynısı. Bu nedir ya? Okan Buruk kendini yere atmış.
Hakikaten çok.
Atar.
Atar. Sen adamın burnunu sıkarsan atar yani. Eski futbolcu iyi de yapıyormuş Okan Hoca o kendini atma işlerini oyuncuyken. Sen daha iyi bilirsin. Yapar yani. Buna yapacak bir şey yok. Peki radara devam ediyorum. Radarda bir diğer maddemiz Metin Öztürk bir açıklaması var. İstersen onu izleyerek başlayalım.
Tamam.
Klasik olarak onları burada eze eze yendik. Özellikle birinci devre top göstermedik.
Eze eze yendik diyor Metin Öztürk.
Ben geçenlerde şey demiştim. E, Metin Öztürk Fenerbahçe varsa var. Bak haftalardır yoktu.
Hakikaten. <laughs> Doğru.
Fenerbahçe herkesi diriltti. Metin Öztürk'ü bile diriltti. Adam çıkar böyle konuşur.
Can suyu. Konuşur.
Ciddiye alındığından falan değil. Tamam mı? Sen hiçbir gün ortada yoksun. Kötü günlerde yoksun. Fenerbahçe'yi yenince fırsat bu fırsat hemen çıkayım da iki tane laf söyleyeyim. Çünkü e, adamın hayatı bu. Fenerbahçe varsa Metin Öztürk var. Ama ne yapıyorlar biliyor musun? Bak enteresan bir şey. Mesela federasyon meselesi, hakemler meselesi. Yıllardır biz buralarda bu yayınları yapıyoruz. Ben çok eskiden beri bu işin içerisindeyim ve Galatasaray buraları oynamayı, buraları idare etmeyi çok iyi biliyor. Bu sene özelinde söyleyeyim. Bak o federasyonda var ya, kedinin fareyle oynadıkları gibi oynuyorlar. Federasyonla, hakemle, onla, bunla sen de yap. Yapamıyorsun. Üstelik bir de hiçbir varlık gösteremiyorsun. Galatasaray senin stadında şov yapıyor. Ağzını açamazsın. Sonra çıkıyor böyle, hiç ortada yok.
Hiç ortada yok. Hiç.
Çıkar abi.
Haftalardır ortada yok. Fenerbahçe'yi bir yeniyor.
Çıkar.
Çıkıyor. Ben çıkacağım diyor. Eze eze yendik diyeceğiz. Diyeceğim diyor. Ciddiye alındığı için söylemiyorum. Galatasaray tarafında da millet bunu görmüyor mu? Görüyor. Ama abi buna işgüzarlık mı dersin? Ne dersen de. Günay mesela. Ya sen daha dünkü maçtan sonra ben izliyorum. Günay'ı bilmesem çıkıp alkışlayacaktım. Ya ne gerek var bunlara diyor ya. Ne gerek var diyor. Burada bir tane futbol oynuyoruz diyor. Bu kadar birbirimizi üzmeye, kırmaya ne gerek var diyor. E Günay sen daha değil miydin daha geçen Galatasaray'ın stadında oynanan maçta Mert Hakan'a bir tane köpek çıkmış sahaya diye temsilci raporlarına giren sen değil miydin?
E belki ders almıştır.
Alanya maçının, geleceğim oraya. Alanya maçının devresinde hakeme gidip küfredip kırmızı kart gören sen değil miydin? Ne gerek vardı böyle şeylere?
Hatasından dönmüş.
Tebrik ediyorum. Günay böyle devam. Bunlar kayıtlara geçti.
Tabii.
Kayıtlara geçti. Hani hatasından döndüğünü, iyi niyetli olduğunu düşünüyoruz.
Öyle bakacağız. E tabii ki.
Ama bak hikayeyi görüyor musun abi? Kimler ne zaman nasıl ortaya çıkıyorlar? Daha dün bunları yapan adam bugün diyor ki ya çok yanlış şeyler ya. Ayıp ya.
Yenilseydik de konuşurdum bunları diyor bir de.
Bunlara ne gerek var? Bir de şey soracağım ya. Dün sevinçlerde Yunus Akgün var mıydı?
Ee, dikkat etmedim ben.
Maçtan sonra.
Ben dikkat etmedim.
Vardır herhalde. Sahaya koşmuştur o da Yunus'ta. Hakkıdır. E ne oldu Yunus? Niye bu kadar seviniyorsun ki? Fenerbahçe zaten yedi yıldır şampiyon olamıyor. E sen zaten Fenerbahçe'nin önündesin. E zaten Fenerbahçe'nin aldığı bir tane kupa yedi yıldır Türkiye Kupası. Bu kadar sevinmeye gerek var mıydı? Şey mi yani o zaman şey mi diyelim? Türkiye'nin en büyük kulübünü Galatasaray yendi. Bu sevinç o yüzden mi diyelim? Derler. Söylediğin sözün lafı kulaklarında duyacak. Nereden nereye gittiğini de bilmek zorundasın.
Peki. Ağzına sağlık. Bir sonraki radarda görüşmek üzere.
Görüşürüz, görüşürüz de son bir şey söyleyeyim.
Söyle abi, buyur.
Geçen kapatırken programı ya da program içerisinde söylemiştim. Demiştim ki iki tane maç var. Fenerbahçe taraftarının beklediği iki tane maç var.
Evet.
Galatasaray maçında vuruldun, yerlere düştün. Büyük bir isyan var. Hakikaten Fenerbahçe'yi Fenerbahçe'yi ezdiriyorsunuz ya. Vallahi ezdiriyorsunuz. Bak Fenerbahçe rekabettir. Fenerbahçe rekabettir.
Kalmadı abi o rekabet.
Fenerbahçe'yi, Fenerbahçe'nin e, rekabetin içerisinde olmadığı bir e, organizasyonda orası kaybeder aynı zamanda. Galatasaray olmadığı zaman orası kaybeder aynı zamanda. Bu büyük kulüplerin tarihsel sorumlulukları vardır. Şimdi ilkinde yerlere serildin.
Hı hı.
Darmadağın oldun. Benim bir Trabzon maçı var. Eğer Fenerbahçe'de liderler varsa, yöneticiler varsa onların sorumluluklarına aynı zamanda sesleniyorum. Bir tane Trabzon maçı var. Fenerbahçe orayı kazanır, puan farkını üçe düşürürse bu süreci doğru devam ettirebilme adına her şeyin iyi planlanması ve ona göre çalışılması gerekiyor. Bu bir mihenk taşıdır.
Bir tane fırsat kaldı. Sezonun sonunda ne olacak göreceğiz. Ama zaten Fenerbahçe, onu da yeri gelmişken söyleyeyim. Sezon sonunda da şampiyon olamazsa bu yönetimin verdiği hiçbir sözün yerine gelmediği ortaya çıkmış olacak. Yani nedir? Şampiyonluk, şampiyon olacak kadro.
üçte sıfır yapıyorsun abi.
Sistemle mücadele. Demek ki buralarda yine aşamamışsın.
Hiçbir şey becer. Hiçbir şey. Tabii.
O zaman da Fenerbahçe dönüp kendine biz yapamıyoruz, biz neyi değiştirelim, değiştirmeli miyiz diye tartışmalar başlayacaktır.
Bence tartışmadan direkt artık karar verilmesi gerekir diye düşünüyorum ben.
Bakalım.
Peki. Ağzına sağlık. Bir sonraki radarda görüşürüz.
Görüşmek üzere.